Eyvallah İbrahim, Allah razı olsun.
Ama internetim yok.
İnternetim yok.
Ben telefon internetim yok.
Şey açayım, Wi-Fi açayım mı?
Kıymetli basın mensupları, kıymetli izleyiciler, öncelikle gecikmeden dolayı hepinizden özür diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teknik bir aksaklıktan kaynaklı olarak birazcık e, on dörtten e, yani birazcık zamanın gerisinden, ilerisinden başladık. E, kusura bakmayın. E, elli adet Büyükşehir Belediyemiz bünyesinde mevsimlik olarak çalıştırılacak. beş aylık süreyle çalıştırılacak. elli adet mevsimlik personel alımı kurası için bir arada bulunmuş bulunuyoruz. E, toplamda başvuruyla alakalı size bilgi vermek istiyorum. bin yedi yüz yirmi üç tane başvuru gelmiş. Bunlardan dikkate alınacak, değerlendirmeye alınacak, yani e, e, ekinde evraklarıyla beraber toplam sekiz yüz altmış üç adet başvuru var. Bu başvurulardan e, şartları sağlayan kişiler de genel beden işçisinde yüz yetmiş dört adet, kamyon ve tır şoföründe de yüz yedi adet. Bugün bunların kurasını çekeceğiz. Maalesef operatör ve aşçı alımında ihtiyacımızdan daha az uygun başvuru olduğu için onları kuraya tabi tutmadan direkt e, alımını gerçekleştireceğiz inşallah. E, ben e, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Direkt noterimiz burada. Van birinci noterimiz. Noterimize sözü devretmek istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sesin iyi anlaşılması açısından maskeyi çıkarıyorum. Kusura bakmayın. Öncelikle e, genel beden işçisi o kurasını çekeceğim. Genel beden işçisi kurası yirmi dört asil, on iki yedek olacak şekilde kura çekeceğim. Çöp düşmesin. Çöp.
Kaldır göster.
Göstereceğim, göstereceğim. Kameralar bu taraftan mı? Şöyle çekiyorum. Şunu kaldırır mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Birinci asil çekiyorum. Dural Özaraz. Dural Özaraz. Yazıyor musunuz arkadaşlar? İkinci asil çekiyorum.
Onur Ödemiş. Onur Ödemiş. Üçüncü asil çekiyorum. Ramazan Er. Ramazan Er. Dördüncü asil çekiyorum. Şaban Atasever. Şaban Atasefer. Şaban Atasefer. Beşinci asil çekiyorum.
Atasefer.
Sefer. Evet, Atasefer. Beşinci asil çekiyorum. Abdurrahman Taş. Abdurrahman Taş. Altıncı asil. Akif Baştürk. Akif Baştürk. Acele etmiyorum değil mi? Tamam. Yedinci asil çekiyorum. İbrahim Berge. İbrahim Berge. Sekizinci asil. Fehmi Arak. Yumuşak Y ile. Fehmi Arak.
Kameraya.
İstersen bir kişi yakla. Ha, oraya mı? Tamam. Fehmi Arak. Dokuzuncu asil çekiyorum. Yılmaz Adıyaman. Yılmaz Adıyaman. Onuncu asil. Yakup Yazlık. Yakup Yazlık. On birinci asil. Adil Cahan. Adil Cahan. On ikinci asil. On iki. Fuat Yağızer. Yumuşak Y ile. Fuat Yağızer. On üçüncü asil.
Yalçın Erdoğan. Yalçın Erdoğan. on dördüncü asil. Çetin Özdek. Çetin Özdek. on beşinci asil. İyi sesi geliyormuş. Osman Durmaz. Osman Durmaz. on altıncı asil. İsmet Özer. İsmet Özer. on yedinci asil. Çekiyorum. Cumali Mescioğlu. Cumali Mescioğlu. on sekizinci asil çekiyorum. Nazmi Koşar. Nazmi Koşar. on dokuzuncu asil çekiyorum. Cahit Işık. Cahit Işık. yirminci asil. Bedri Demir. Bedri Demir. yirmi birinci asil. Tayyar Tapan. Tayyar Tapan. yirmi ikinci asil. Emrah Güleken. Emrah Güleken. yirmi üçüncü asil çekiyorum. Faruk Yılmaz. Faruk Yılmaz. yirmi dört ve son asil için kura çekimi yapıyorum. yirmi dördüncü, yirmi dördüncü asil.
Kamuran Gürcü. Kamuran Gürcü. Asiller tamam. Herkes yazabildi mi?
Yediye geçiyoruz.
Evet. Önce asiller ayarlayalım. Emre bunları buraya. Bunları kaldırıyoruz. Şuna bir tane yine boş bir tane zarf açar mısın? Fazla getirmemiş miyiz? Şunu aç. Şunu açsana. Pardon, yedek çekiyoruz. Özür özür, karıştırmıyor. Ee, on iki tane yedek çekimi yapacağız. Ee, genel beden işçisi için ee, birinci yedekten başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Dinçer. Birinci yedek. Mehmet Dinçer. Bunu kaldır. Şöyle, şöyle görünsün. İkinci yedek. Uğur Akgün. Uğur Akgün. Üçüncü yedek için çekiyorum. Mehmet Kasım Yabaş. Mehmet Kasım Yabaş. Dördüncü yedek için. Erdal Hamarat. Erdal Hamarat. Beşinci yedek. Doğru mu? Rıdvan Orhan. Rıdvan Orhan. Altıncı yedek. İsa Kantar. İsa Kantar. Yedinci yedek. Fırat Şahiner. Fırat Şahiner. Sekizinci yedek.
Yusuf Taş. Yusuf Taş. Dokuzuncu yedek. Abdurrahman Bildik. Abdurrahman Bildik. Onuncu yedek. Nihat Yücebaş. Nihat Yücebaş. On birinci yedek. Ferit Öndağ, yumuşak G'li. Ferit Öndağ. On ikinci ve son yedeğimizi çekiyoruz. Genel beden işçisi için. Emin Sultan Eşme. Emir, pardon, Emir Sultan Eşme. On ikinci ve son yedeğimiz. Hayırlı olsun. Yine şunu alalım. Şey ver, kamyon e, kamyon şoförü için on iki asil altı yedek çekeceğiz. Kamyon tır şoförleri, evet. Hepsini buradan çekeceğiz. Öncelikle kamyon çekeceğiz, sonra tır çekeceğiz. Nasıl zımbalamışsın değil mi ya? Açılmıyor. Bunda bir şey yok.
Şoförlerden bir tanesi başkanım çeksin.
Olur. İsteyen başkanımız
İlkini ve getir bana.
Gel, gel.
getirelim. Orada alayım mı? Kamera alayım mı orayı?
Alıyor alıyor başkanım.
Tamam. Başkanım.
Emrah Yürük. Emrah Yürük. Emrah Yürük.
Şöyle bırakalım başkanım. Space çeker misiniz?
Gerek yok.
Tamam. Ee, ikinci asil için e, çekim devam ediyor. Yakup Tosun. Yakup Tosun. Üçüncü asil.
Hocam buraya doğru dönerek.
Fuat Kavak. Fuat Kavak. Dördüncü asil. Emit Ümit, özür dilerim. Emin Ümit Ahi. Emin Ümit Ahi. Beşinci asil. Atilla Bal. Atilla Bal. Altıncı asil. Rıdvan Manto. Rıdvan Manto. Yedinci asil. Yunus Değmez. Yunus Değmez. Sekizinci asil. Bayram Gündal. Bayram Gündal. Dokuzuncu asil. Adem Karakoç. Adem Karakoç. Onuncu asil. Fatih Gencer. Fatih Gencer. On birinci asil. Yusuf Mirzaoğlu. Yusuf Mirzaoğlu. On ikinci ve son asil.
Erol Olama. Erol Olama. E, altı tane yedek çekeceğiz. Kamyon şoförü için devam edelim. Emine burada devam edelim. Hepsini aynı zarfın içine bırakalım. Şey yapma. Birinci yedek için Mehmet Said Adsaz. Mehmet Said Adsaz. İkinci yedek Tahir Kartal. Tahir Kartal. Üçüncü yedek Yalçın Harman. Yalçın Harman. Dördüncü yedek Özhan Demir. Özhan Demir. Beşinci yedek Mehmet Demir. Mehmet Demir. Altıncı ve son yedeğimiz Kemal Özközü. Kemal Özközü. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Teşekkür ederiz.
Bunu da zarfa şey yapalım. Son bir tane çekilişimiz var. E, tır şoförü de iki tane, iki kişi buradan alacağız. Emine onları kalır, sonra devam edelim. Tamam. Bizim alalım. İki adet tır şoförü asil çekeceğiz. Bir tane de yedek çekeceğiz. Birinci asil için Murat Yılmaz. Murat Yılmaz. İkinci ve son asil Yavuz Erçetin. Yavuz Erçetin. Bir tane yedek çekiyoruz.
Emrah Bulam. Emrah Bulam. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun başkanım.
Ee, böylelikle e, ben tekrardan tüm basın mensuplarına, noterimize, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kura sonuçlarımız tamamlandı. Bunları en kısa sürede inşallah web sitemizde de yayınlayacağız. Ee, İnşallah hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Çöpler kalsın.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Çöpler kalsın. Ve o da kalsın. Onu orada zarfı bırakırız.
Amin, amin.
Ben bu akşam bu sayfasına vermiştim. Sonuç çıkartırız.
Şey, benim